Urfa'ya paşa geldi anam, Urfa'ya paşa geldi, Tahta temaşa geldi anam, tahta temaşa geldi. Bir elim yar koynunda, bir elim yar koynunda, bir elim boşa geldi anam, bir elim boşa geldi. Fadile kız Fadile, Fadile kız Fadile, derdiden düştüm dile, aşkından çektim çile lefado. Fadile kız Fadile, Fadile kız Fadile, derdiden düştüm dile, aşkından çektim çile lefado. Aparın beni yara, gönderin beni yara, düşmüşem ahuzara, düşmüşem ahuzara lefado. Koy bir gün yüzü görüm, koy bir gün yüzü görüm, çeksinler beni dara, çeksinler beni dara lefado. Fadile kız Fadile, Fadile kız Fadile, derdiden düştüm dile, aşkından çektim çile lefado. Fadile kız Fadile, Fadile kız Fadile, derdiden düştüm dile, aşkından çektim çile lefado.
Evet, Bülent Hanım, ben bu organizasyonu ben yaptım. Ee, nasıl buldunuz?
Daha da bismillah yeni başladılar.
Yabancı.
Düm dedi başladı.
Hayır, çok güzel. Ve arkadaşlar e, turist, yani yabancı, yabancı Türk kültürümüzü, evet Rus, Rus kendileri, o Rus kendileri yabancılar otelimize misafir olarak geldiler.
Hepsi Rusmuş galiba ama
Biz de, ben de şöyle düşündüm. Türk kültürümüzü en azından e, bir göster, tanıtmak ahbabında yapmak istedim.
tanıtmak babında iyi etmişsin.
Göstermek istedim.
Aferin.
Arkadaşlar nasıl buldunuz? Beğendiniz mi?
Çok hoş değil mi?
Hoş.
Evet.
Çok hoş, çok hoşuma
<laughs>
Hoş.
gitti benim.
Evet.
Bak sana uygun giyindim. Kırmızı Bülent Hanım kırmızı
Herhalde ya.
Aa, çok güzelsin.
giydirdi.
Harika. Banu Hanım nasıl buldunuz?
Çok güzel Safiye Hanımcığım.
Ee, ve hazırladık, ettik.
O bitti artık. O artık bitti bende.
Tamam. Salak.
Ben ona çok yedi buçuk senedir yedim.
Allah Allah!
Yabancılar nasıl keyif alıyorlar ya? Yabancılar nasıl keyif alıyorlar bakar?
Çok güzel, çok harika.
Giymişler bizim kıyafetleri kaptan.
Are you happy? Sen sor bakayım.
Are you happy diye sor bakalım. Gel İngilizce.
Yok sen sen soracaksın.
Senin İngilizcen çok iyi, sen sor.
Hayır canım, sen sor.
Ama sen
Sana söylüyorlar. Allah Allah. Gerilmeyelim. Gerginliğimizi başka zaman yapalım.
kim gerildi?
Biz burada iş yapıyoruz.
Diyorsun.
Hayda.
<laughs>
Seninle ben baş edemem bebeğim.
Allah Allah. Ha. Bütün elbiseleri ben ayarladım Bülent Hanımcığım.
Çok güzel olmuş.
Beğendiniz mi? Bu geceye uygun mu? Bu biliyorsunuz bu aktivitelerden sorumlu olduğum için.
Acaba ben e, acaba I am happy mi? Bir onu bilemiyorum.
Neden? Neden Bülent Hanımcığım?
<laughs> Yok.
Ve onu bilemem. You are so beautiful yani.
Öyle mi
Ya
Ah,
Muhteşemsiniz.
hayatım?
Çok güzelsiniz.
Bak sen.
wonderful.
harikasınız.
Çok güzel olmuşsunuz. Her zamanki gibi. Bayıldım.
Canım.
Bayıldım.
E, bu arada Bülent Hanım çiğ köfteyi de siz ayarladınız biliyorsunuz.
Bülent Hanım.
Evet.
Evet.
Çok da güzel ayarlamışsınız.
Ben şu çiğ köftenin peşindeyim şimdi.
Süper. Hem de nasıl yiyeceğim ben onu?
Evet. Ay bizim ülkemiz ne kadar güzel ya. Değil mi? Şuraya bak. Allah Allah.
Çiğ köftenin durumu nasıl acaba?
Harika bebeğim çünkü muhteşem yaptı.
Üstadım, oldu mu çiğ köfte?
İzledim Bülent Hanımcığım.
Ha canım.
Çok güzel yaptılar.
Ne koyacaksınız üzerine?
Çok.
Hazırlıyorsunuz onları.
Gel biraz ağzıma ver, gel.
<laughs>
Allah. Bak bakalım.
Gelebilirsin.
Heh.
<laughs> Verecek.
Ha.
<laughs>
Efendim teşekkür ederim, ellerinize sağlık. Canım.
Ay canımsınız.
Kaç günden beri çiğ köfte çiğ köfte istiyordu.
Çok teşekkürler.
En sonunda bu action'da bize sürpriz yaptın. Yani hele
Action'da mı? Sen bayağı İngilizce araya şey katıyor yalnız. Bu
e,
Evet.
ne de canım, action'da mı?
hayatım sen benimle dalga geçene git başkalarıyla dalga geç.
Aa, bak Allah adamın dilini dolandırır bana uğraşıyor.
Allah Allah. İkide bir ben bildiğim kadar biliyorum. Hemen de bir yakaladım e, şeyimden bir taraftan yakalamaya çalışıyoruz.
Neyini yakaladım aşkım?
Hemen action. Hatta bu kullanılan bir kelimedir.
Çok güzel. Bir Hülya Avşar bir sen. On kelimenin içinde bir kelime İngilizceyle bitiriyorsunuz olayı.
Aha. Ben vücut vücut dilimle de yapıyorum.
<laughs>
I am çiğ köfte diyorum. I am orange diyorum. I am.
Vücut dilinle konuşuyormuş.
Vücut dilinle.
Vücut dilimle de konuşuyorum.
Evet.
Her dille konuşuyorum.
Telefonda.
Dili açılmış.
Ama, ama vücut dili var tabii, bir gerçek. Ama telefonda konuşursa İngilizce nasıl gösterecek?
Oo.
Ay! Safişim.
Arsa beğendim.
Sen de dalga mı geçti?
<laughs>
Hı?
Banu sen de dalga mı geçti?
Estağfurullah. Benim öyle bir...
Nasıl çocuklar, beğendiniz mi?
Herkes kendisiyle dalga geçsin.
Ben daha yemedim. Limon alabilir miyim üstadım ya?
Alo.
Efendim canım.
Beğendin mi?
Çok güzel.
Ben ekşi seviyorum her şey. Şunlar ne?
Beğendin mi?
Burada bir şeyler
Gacı.
Çok güzel aşkım.
daha var. Taze soğan mı onlar?
Vallahi ben bayıldım.
Yo, şu an
Muhteşem.
İnanılmaz.